İyi akşamlar, hoş geldiniz. Oyunu yorumlarsak zor bir oyun. Özellikle zeminin çok futbol oynamaya müsait olmadığı, yani oynayan takımın çok fazla oynayabilecek bir oyunun olmadığı bir zemindi bence. Oyunun ilk yarısı bizim tarafımızdan iyi geçti. Öne geçtik. İlk yarıda oyunu bitirecek pozisyonları da yakaladık. Eğer ikiyi bulsaydık ilk yarıda oyunu bitirebilirdik diye düşünüyorum. İkinci yarı beklediğimiz gibi olmadı. İkinci yarıda maalesef çok fazla bir oyunda etkinliğimiz olmadı. Koruma telaşına düştük. Oyunu kurtarma telaşına. Aslında böyle bir oyun mantalitemiz yok ama tabii bazen futbolda oyuncular doğal olarak skoru koruma telaşına düşebiliyor. Bunlar çok normal. Sonucunda bana göre bir birlik skor, adaletli bir skor gibi görünüyor bugün oynanan oyun için. Ama tekrar söylüyorum, Ocak ayı zor bir ay. 7 tane müsabaka oynandı. Sürekli aynı kadroyla oynuyoruz. Çok kadro derinliğimiz yok açıkçası. Oyuncularımız çok mücadele ediyorlar. Puan cetveline bakarsanız içeride dışarıda herkesin puan alması gerekiyor. Çok dar bir puan cetveli var herkes için. Bu tarafı da çok önemli. Biz deplasmanda kaybetmiyoruz. Alınmış bir puan her zaman puan puandır deyiminden yola çıkarsak kazanamıyorsan kaybetmeyeceksin mantığı iyi bir mantık şu anda bizim için. Artık bu bölümü unutup iyi dinlenip önümüzdeki hafta zorlu maçlarımız var, kupa maçımız var, lig maçımız var. Büyük takımlarla oynayacağız. Kolay bir periyot olmayacak bizim için. Önümüzdeki 3 maçlık seri. Kısa sürede ona hazırlanıp oradan iyi bir şekilde çıkmayı hedefliyoruz.
Soru var mı?
İyi akşamlar, teşekkür ederim.
Teşekkürler, iyi akşamlar.